Hocam fakir olan kayınvalide veya kayınpedere zekat verilir mi?
Evet, güzel bir soru. Bir damat kendi kayınpederine, kaynanasına fakirse, çünkü bir miras hukuku onların arasında yok, e, verebilir. Yani bir kişi kendi anne babasına, kendi anne baba, dede, nene ve kendi çocuklarına ve torunlarına veremez. Ancak kaynanasına fakirse zekat verebilir. Kayınpederi fakirse zekat verebilir. E hocam diyorsun, e bayramda gidecek o zekat, kayınpederi et aldı, onu o yiyecek. Yani bu yiyebilir. Bunda da bir şey yok, bir sakıncası yok. Yani sen fakir komşuna zekat verdin ve gittin akşam onda iftar ettin. Halbuki o komşun senin verdiğin zekatla bir şeyler alıp sofra kurdu. Sen o sofradan yemek yiyebilirsin. Yani şunu diyemezsin. Ya ben zekat verdim, zekat parası ben ondan yiyemem değil. Helal olsun, yiyebilirsin. Hiçbir şey yok. Dinen bir sakıncası yok. Sen verdin ya, senin işin bitti. Artık mal ona geçti. O sana da ikram eder, başkasına da ikram eder. Kayınpedere verdiğinde bu, kaynanana verdiğinde. Verdiğin zaman onun eline geçti mi, senle o paranın işi bitti. Artık o para onundur. O onunla sen, seni davet eder. Gel oğlum der. Ben bir ziyafet hazırladım. Senin paranla hazırlamış. Bunda dinen hiçbir sakınca yoktur. Afiyet olsun.
Hocam zekat verirken karşıda zekat verilen kimseye aşikare olarak ben sana bu zekatımı veriyorum demek lazım mıdır?
Bu benim zekatım, haberin olsun falan demek şart mıdır? Bu yerine göre değişir. Yani bir medreseye vereceksen bu benim zekatım diyebilirsin. Çünkü medresenin harcama alanları çoktur. Zekat belirtmen icap eder. Ona göre harcama yaparlar. Ama şimdi zenginken fakir olmuş bir kişi, yani zekat da fakire verildiği için onun da gururundan hani rencide olmasın diye e, denmemesi daha iyidir. Hani bu kişinin durumuna, hani bir kişi de vardır ki ben zaten zekat alıyor, bu benim zekatım e, demenden alınmıyor e, diyebilirsin. Ama bir kişi var ki alınacak düşünüyorsun. O zaman demene gerek yok. Yani dinimiz illa diyeceksin diye bir şart koşmamış. Kalbinden geçsin. E, yalnız araştırmanı güzel yap. Yani zekat alabilecek konumda olduğunu, fakir olduğunu araştır, bul. Sonradan bir zarfın içine koy. E, işte hatta de ki ya çoluk çocuğa benden bir şey al. O anlar zaten yani. E, Ramazan ayı zaten herkes e, bunları veriyor. Ya fitre veriyor ya zekat veriyor. Verdiğin zaman şöyle kenardan şunu bizim bir ikramımız kabul et desem bile, hani Ramazan'da bir iftar edersin çocuklarla desem bile kalbinde o zekat ya, halbuki ikram dedin ama o zekat yerine yine geçer yani. İlla bu zekatım demen şartı yoktur.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.